Dikkatli ol.
Yaptığım buydu zaten anneciğim. Söyler misin bana, başınız beladayken seni ve ailemizi nasıl bırakırım? Ben sizi nasıl unuturum? Hem anneciğim, gerçek bir arkadaş zor zamanlarda hep yanında olan kişi değil midir zaten?
Açıkçası böyle ciddi bir durumda sadece şunu...
Guddan şarkı söyleyebilirdi. Diğerleri de onunla birlikte şarkı söylerdi. Söylemeye çalıştığım buydu değil mi? Arkadaşımı çok iyi tanıyorum galiba. Aklından neler geçtiğini biliyorum. Sana bir şey söyleyebilir miyim? Çok önemli bir şey ama.
Hı.
Sizin kuşağınızın şarkıları gerçekten de çok iyiydi.
Kızım kesinlikle haklı.
Akşat neden bu kadar farklı görünüyor? Eminim bir nedeni vardır.
Durga, annemin ne yaptığını gördün mü? Önceleri tatlı diliyle ailesini etkilerdi, şimdi ise şarkı söylemeye başladı. Şarkılar söylüyor ve herkesin duygularını manipüle ediyor. Vay canına. Çok şanslı olmalı gerçekten. Başına ne gelirse gelsin hayatta kalmayı bir türlü başarabiliyor.
Saru, bana yeni bir şey söyle. Guddan her zaman sevgi dolu ve şefkatli bir insan gibi davranarak aileyi kandırmaya çalıştı. Artık Akşat bile...
Akşat mı? Ne olmuş ona? Söyle.
Saru, bilmiyorum. Bugün Akşat biraz farklı görünüyordu. Onu hiç böyle davranırken gördün mü? Guddan için duyduğu huzursuzluk, Guddan'ı kurtarmak için her şeyi yapmaya hazırdı. Akşat'ı hiç bu kadar çaresiz gördün mü sen? Guddan gözlerini açtığında sanki Akşat hayata geri dönmüş gibiydi.
Durga, lütfen böyle söyleme. Annemden korkuyorum artık.
Ben bile korkuyorum. Ama Guddan yüzünden değil. Akşat'tan korkuyorum. Eğer Akşat tamamen Guddan'a aşık olursa Guddan'ı evden atmamız imkansız hale gelecek. Çünkü bir kayınvalideyle savaşabiliriz. Ama iki sevgiliyi ayırmak bizim için çok zor olur. Akşat ve Guddan'ın aşk hikayesi bizim için en büyük tehlike olur. Eğer bu tehlikeyi önleyemezsek hayatlarımız mahvolacak.
Durga, haklıymışsın gerçekten. Akşat'ın anneme bakışından ona aşık olduğu anlaşılıyor. Artık ben bile aşık olduklarından eminim. Peki ne yapacağız?
Rahat mısın? Hemen döneceğim.
Çorba.
Hiçbir şey yapmama izin vermiyorsun ama. Ben bir şey yapmadan sen benim için yapıyorsun. Ben iyiyim Akşat. Beni bu kadar şımartma lütfen.
Guddan, doktorun benden yapmamı istediği şeyi yapıyorum.
Sen
Sen de zekisin ama en iyisini doktor bilir. O yüzden beynini kullanmayı bırak ve dediğimi yap lütfen.
daha ne kadar benim için her şeyi yapmaya devam edeceksin?
Yapmak zorunda olmadığımı düşünene kadar.
Peki bu ne zaman sona erecek?
Tamamen iyi olduğunu hissettiğimde sona erecek Guddan.
Tamam ama...
Dinle beni. Neden bu kadar endişeleniyorsun? Kendi başıma yapamayacağım bir şey var mı? Söylesene.
Gerçekten mi? Söylediğim her şeyi yapacağını mı söylüyorsun bana? Doğru mu anladım?
Kesinlikle. Sadece söyle.
<clears throat> Herhangi bir şey mi?
Evet, ne olursa.
Aa, aslında ayaklarım ağrıyor biliyor musun Akşat? Çok ağrıyor ve...
<laughs> Hepsi bu kadar mı? Tamam.
Aa, dur dur, ne yapıyorsun Akşat?
Hey, dur.
Boş ver, şaka yapmıştım ben. Sen benim kocamsın, masaj yapamazsın bana.
Ne olmuş yani? Kim demiş bir koca karısına ayak masajı yapamaz diye?
Ama yapamazsın, olmaz, bırak.
Ama bir kadın kocasına ayak masajı yapabilir mi?
Evet tabii.
Guddan, bu hiç mantıklı değil.
Mantıklı Akşat. Ayaklarımı bırakır mısın artık? Dokunma lütfen, yeter. Bu saygısızlık olacak. Hayır, hem ben hiç de iyi değilim. Beni dinleyeceksin. Yani hayır.
Hala çok inatçısın.
Hayır ama...
Guddan, bu aile ve benim için çok şey yaptın. Bugün hepimiz güvendeysek, bu sadece senin sayende.
Ne yaptım ki ben?
Hayatını bizim için feda ettin Guddan. Ve karşılığında hiçbir şey talep etmedin. Peki bugün ben eşin ve iyi bir arkadaşın olarak ayaklarına masaj yapsam bunun neresi yanlış olur? Söylesene bana. Ayaklarını ver şimdi.
Akşat dinle beni.
Guddan, lütfen itiraz etme.
Bak unut bunu. İlk olarak sen benim kocamsın. İkincisi sen benden çok daha büyüksün. Ve benden büyük biri tarafından ayaklarıma masaj yapılması yanlış bir şey bence. Buna izin vermem.
Bekle bir dakika. İlk olarak senden o kadar da yaşlı değilim. Sanki dinozorlar çağından beri yaşıyormuşum gibi konuşuyorsun.
Hı hı.
<laughs> İkincisi, bir kocanın karısının ihtiyaçlarını karşılayamayacağını ve onunla ilgilenemeyeceğini nereden çıkardın? Böyle konuştuğunda asla iyileşemeyeceğinden endişeleniyorum. Şimdi sessiz ol, masajın tadını çıkar ve rahatlamaya çalış.
Ama ben...
Sidi, içeri gel.
Ben Guddan'a pilav yaptım, acıkmıştır diye düşündüm.
Yapmak zorunda değildim, ben de yapardım.
Sen zaten çok şey yaptın. Ben de sana yardım etmek istedim. Ayrıca bu pilavı doktorun talimatlarına göre hazırladım. Hiç tereddüt etmeden ona yedirebilirsin.
Teşekkür ederim.
Siddhi neden huzursuz görünüyor ki? Ne oldu acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.